Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Bardak devirmece oynuyoruz
Evet arkadaşlar, bunları böyle böyle devireceğiz bakalım.
Evet arkadaşlar, bu saatte kronometre Tutacağız.
tutacağız. Bakalım kaç saniyede
Taş kağıt makas, tamam. Ben böyle yapacağım.
Bakalım kaç saniyede bunları devireceğiz.
Evet arkadaşlar.
Tamam
Kronometremiz de böyle burada. Saat.
Arkadaşlar biz bunu video çekmediğimizde de oynuyoruz. Şu anda kameraman Emir 8 saniyede yapıyor. Ben 9 ya da 10, 11, 12, 13 falan öyle yapıyorum.
Hadi arkadaşlar, 3, 2, 1.
Taş, kağıt, makas. Birinci benim arkadaşlar.
İkimiz arasında.
Taş kağıt makas.
Ben kamerayı
sonuncuyum.
Evet, sen sonuncusun. İlk önce Ekin geç oraya, sen Ela'yı izle. Sonra ben. Sonra Ekin kamera, sonra Ela kamerayı tutacak.
Kronometre başlamış.
Tamam, evet. Ha, neden başlatıyorsun?
Başlamış böyle gözüküyor.
Tamam arkadaşlar.
Şöyle.
Ekin sen başlasana ona.
Ha, tamam.
Kronometreyi.
Ama ben inşallah zamanında durdururum.
Benim elimde kamera var. Tamam, bir şey olmaz.
Hadi.
Nereyle duruyor?
Buradan bak, buradan başlatıyorsun.
Ege sen öğrenmedin mi?
Şuradan başlatıyorsun, buradan durduruyorsun.
Evet, aynı yerden.
Evet.
Bak ha, aynı yerden başlatıp durduruyor.
Aynen öyle.
Evet.
Evet.
Sen başla deyince ben başlayacağım.
Evet arkadaşlar, ilk turumuz Ela için.
Arkadaşlar şans inşallah şanslarınızı gönderin çabuk.
İnşallah bu videoya 10 like gelir.
Evet arkadaşlar, 3, 2,
3, 2, 1 başladı.
O fena hızlı. Aa, iki tane düşürdü.
3 saniye.
Toplayalım hemen.
Onu şey ver ben
Ege şimdi onu sıfırlamak için biliyor musun?
Evet.
Hangisi? Dur. Bas.
Şuradan nereden?
Arkadaşlar halbuki çok güzel.
Heh, tamam. Bak böyle sıfırlıyorum.
Ama yapmalıyız ha. Arkadaşlar şimdi tur bana geçti. Ela toplasın.
Tutayım.
Hayır, Ya.
Kamerayı Ela alsın.
Kamera sendedir o yüzden.
Evet arkadaşlar.
Kamerayı ben
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı. Ela bir tane orada da bir tane
Yok yok, ver ver. Ver. Hemen. Onu şöyle. Aldım.
Arkadaşlar şimdi sıra bende.
Şunu arkadaşlar, şunu bakalım. Şuradaki bardaklara bakalım kaç saniyede devirecek Emir.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Şu içindekini de
Hepinize merhaba.
İçindekileri de bunları da.
Tamam.
Tamam, 3, 2, 1 başladık.
Bakalım.
Oo, iki tane.
Ha, iki tane düşmedi.
Yok yok.
Aa, dur, evet oldu. Evet
13 saniye 16 saniyesi.
Çok iyiyim arkadaşlar.
İyi iyi.
Şimdi hemen toplayalım.
Şimdi bunların hepsini
Topla topla çabuk çabuk.
Şimdi sıra Ekin'de.
Evet. Bakalım Ekin kaç saniyede yapacak?
Siz toplayın, ben enerjimi kaybedemem.
Arkadaşlar bakın bana hiç abone yağdırmadıkları için ben hiç yapamadım değil mi?
Tamam.
Evet.
Arkadaşlar bu videoya hemen bir
100 like gelirse devamını.
100 like ve 100 abone olursak canlı yayın.
Kutlama yaparız.
Yok daha neler yok.
Cipsler yeriz sizlerle.
Kutlama yaparız.
Kutlama videosu yapacağız.
Evet, kutlama videoları yaparız.
Cips değil cips.
İşte o zamana kadar
Arkadaşlar bugün okullar tatil. Her zaman da tatil oluyor. Arkadaşlar ya.
bir dönem tatil geçti yani.
Adam
Ne?
akıllı okula gidelim.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle böyle yazıyor.
Burada da Ela, Emir, Ekin.
Çünkü biz paylaşmıştık. O yüzden isimlerimizi yazdık karışmasın diye.
Evet, Emir de 1, 2, 3 yani numaralar yazıyor.
İşte böyle kaldı.
Ekin oradan alır mısın onu?
Ne?
Emir.
Evet arkadaşlar ne efendim?
Tam burada bir tane var.
Nasılsın?
İyi.
Başaracağını düşünüyorsun.
Şöyle şu an 10 saniye yaptım.
Ben Emir arkanda da var, oturacaksın üstüne.
13, 16 yaptım. Şimdi arkadaşlar sıra Ekin'de.
Ekin.
Çekeceğiz.
Bakalım nasıl yapacaksın? Çok güzel diziler bu arada arkadaşlar bakın.
Ya Ela bunu niye karalamışsın bu Ela yazısını?
Şöyle.
Ya Ekin oraya koymayacaksın.
Kötü duruyor.
Dur lan. Ne yapıyorsun? Buraya. Heh.
Dur ben burada mı?
Evet arkadaşlar sıra. Dur.
Ben burada.
Sıra Ekin'de.
Bakayım başlatacak mısın?
Başlayayım mı?
Bakayım ver bakayım.
3, 2, 1. Başlattım.
Bakalım kaç saniyede.
Sen ama daha şuraya başladın. Erken başladın.
Başla dedin ya.
Mesela. Aa!
Ya tamam, erken başladım.
Tamam bir şey olmaz.
Hayır erken başlamış. Evet arkadaşlar Ekin de elendi. Yani Ela ve Ekin elendiği için kazanan ben oluyorum.
Sen kamerayı al bakalım.
Ben alıyorum.
Tamam. Dur sıra kimde?
Bende.
Bende. En güzel çek bak.
Biraz bana yardım edin.
Tamam. Ekin çekil, Ekin basma, Ekin yapma. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sıra Ela'da.
Kamerayı düşürme ha.
Düşürmem merak etme.
Sıra bende yani kamera tutması.
Neyse.
Ya hayır ya ver. Sen çünkü... Hayır ben tutmayacağım bunu. Sen tutacaksın. O yüzden bana ver.
Evet çünkü sonra senin sıran ya.
Tamam evet.
Evet ver.
Şimdi önden al ki elin gözükmesin.
Aa, ne yapıyorsun? Bir şey olmaz, elim gözükse ne olacak? Heh, evet arkadaşlar.
Ben vallahi kurdum şöyle gördüğünüz gibi.
Ekin saat nerede lan? Heh.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sefer arkadaşlar abone olmazsanız vallahi yine yapamam.
Tamam evet birinci turun kazananı benim.
Evet. Ne söylemeyeyim.
Ne oldu lan kamera?
Video bozulur.
Tamam arkadaşlar hadi Ekin başlat.
İyi çektim Emir, yemin ederim. Hiç elim gözükmüyor.
3, 2, 1 baş.
Hadi.
Hadi. Ay Ela ne yapıyor?
O hızlı. Ela. Wow.
Au.
Yo gayet de öyle olmadı.
Nasıl Ela öyle olmadı mı?
Gerçekten.
Bitti kaç?
11 saniye 84 saniyesi.
Kaç?
11 saniye 84 saniye.
Oho, 11 saniye.
Oo!
Ela şu an birinci.
Şimdi toplayın 2 saniye.
Tamam, ben de hemen sıfırlayayım.
Arkadaşlar 15-18 oldum sandım. Vallahi çok yavaş geldi bak.
Arkadaşlar bunun ışığı da var bakın.
Yani şöyle.
Mesela 2 dakikalığına bir başlatayım. Bakın arkadaşlar. İstediğiniz rengi yapabiliyorsunuz.
Ama sadece 12 renk yapabilirler. Yani onların sonlarını yapamıyorlar.
12. Hemen sıfırlıyorum.
Öyle bir şey yapmamışlar. Emir! Sevinçli misin? Sen de ikincisin.
Ya.
Hayır, ben ikinci değilim, ben birinci turun kazananıyım.
Hayır. Ha, evet ben de ikinci turun kazandım.
Hayır sen daha hayır.
İnşallah olurum. İnşallah.
Sıfırladım Emir. Bakabilirsin.
Tamam.
Ben böyle 2 dakika.
Şimdi sıra Emir'e geçti. Sıra Emir'e geçti. Emir sıra sende. Ver bakalım bana kamerayı.
Hayır sıra sende.
Arkadaşlar bu da son turumuz.
Hayır, ikinci Emir.
Evet.
İkinci Emir.
Dur dur, ilk önce toplasın.
Sonra istersen bana kamerayı ver. Bana kamerayı ver.
Tamam. Ben de hemen şunları.
Emir kamerayı istersen bana ver.
Arkadaşlar evimizin hali.
Yok yok ben de.
Öyle bir televizyonumuz var.
Normalde arkadaşlar dağınıktı. Videoya çıkacağız.
Evet arkadaşlar. Burada da saat. Evet.
Bu da ben.
Arkadaşlar ben top oynamayı çok severim.
Hadi hemen Ela hemen.
Hoppa. Var mı?
Tamam bu kadar yeterli yeterli.
Tamam hadi hadi.
Ben çekeceğim kamerayı.
Tamam dur. Al. Dur ama Ela çeksin.
Hadi.
Şimdi Ela'da
Tamam.
Yok yok ben çekerim.
sıra. Ela'da sıra şimdi.
Hı.
Ege nerede?
Dur.
Sıfırlamış.
Arkadaşlar dur bekle önce.
2, 1.
Arkadaşlar bakın bizim şeyimiz.
Çek Ela.
Geldim geldim. Oo çok iyi çok iyi. Aa 2 tane işte.
Hayır iki yanlış mı? Kaç?
9 saniye 75.
9 saniye.
9 saniye 75 salise.
Oo, ver lan ver lan, ne yapıyorsun?
Neredeyse arkadaşlar 10 saniye. Şimdi sıfırlayalım bakalım bunları.
Tamam bence arkadaşlar bu kadar yeterli.
Hadi Ekin. Sıra sende hadi. Çok az kaldı.
Bence bu kadar yeterli.
Hadi şimdi Ekin'in turu.
Çünkü orada dakika yazıyor ya.
9 saniye. Hadi şimdi Ekin'in turu Ela al.
Ver iki Emir ver ben çekeceğim. Allah seversen ya. Allah seversen ver ben çekeyim.
Hadi Ekin hemen.
Ya yardım edin.
Toplamalısın. Çünkü son bir dakikamız kaldı.
Ver ver. Ver kamerayı sen hızlı yapıyorsun ver.
Neyse arkadaşlar
Kamerayı ver.
Ne hızlı.
biz burada videoyu kapatalım bence.
Ne?
Bence de ya.
Evet.
Tamam arkadaşlar, hadi videomuzu kapatıyoruz.
Hepinizi çok seviyoruz kanalımıza.
İki turunda Ela'yla, evet arkadaşlar, birinci turun kazananı ben oldum. İkinci turunda Ekin yapmadığı için bilinmiyor. Arkadaşlar kanalımıza abone
Bence ben oldum ya.
Abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi ve yorumları açmayı unutmayın.
olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz.
Hadi bay bay.
Yapmayın.
Bye.